Neyin var senin?
Neyin varmış?
Hani güzel şeyler söylüyorsun, güzel bakıyorsun ama ne bileyim. Gözlerin bulutlanmış sanki.
Ya sabah Derya anneyle tatsız bir konuşma yaptık da. Ama geçti artık. İyiyim.
Emin misin?
Şu anda odaklandığım tek şey sensin. Bırak öyle kalsın, olur mu?
Peki.
Sen gene sakinleştirici mi aldın bugün?
Allah Allah. Sanki hiç peki demiyorum şu hayatta.
Evet demiyorsun.
Bana söylene bakar mısın? Sen süründürme konusunda şefsin şef. Yani inadından ve iradenden bahsetmiyorum bile.
Allah bu konuda benden aşağı kalır yanınız yok Hayat Hanım.
Yok canım estağfurullah, elinize su dökemeyiz. Ya ne yapıyorsun, önüne bakar mısın Murat?
Bükemediğim eli öpüyorum, ne yapayım? Dur, arabayı kullanayım artık ama ölmeyelim.